İyi akşamlar hocam. Salim Manav, Radyo Spor, Ajans Spor. Hocam, koronavirüsü sebebiyle ligde maçlar seyircisiz oynanıyor. Karşılaşmalarda futbolcuların birbirine fiziki temasları söz konusu. Oyuncularda korku ya da panik oldu mu? Bu süreçte motivasyon kaybı oldu mu? Bir de ilaveten basın mensupları da maçı takip etti. 200 kişi bir arada. Teşekkürler hocam.
İşin iyi geceler herkese. İşin tekniğine de girelim de konu oynadığımız oyunun önüne geçmesin. Onu da bir ara konuşuruz herhalde. <clears throat> Hangisinden başlayalım?
Yok, sorulardan
Hı?
hangisiyle başlayalım?
Sorulardan hangisini? Arkadaşlar, global bir sorunla karşı karşıyayız. Yani ülkeler olağanüstü hal ilan ediyor. Sınırlarını kapatanlar var. Hiç itirazımız yok bunlara. Efendim, okullar tatil edildi. Uçuşlar durduruldu. Risk grubundakiler evinde, meclis ve parti grup toplantıları iptal edildi. Ülkedeki tüm etkinlikler iptal. Gelişimlikleri iptal. Biz de bütün altyapımızı ve genç takımlarımızı hepsini yolladık. Kamu ve özel kuruluşlarda kriterlere göre evden çalışma esasına geçildi. Burada yanlış bir şey var mı? Tüm büyük ligler ertelendi. Dünyadaki ve Avrupa'daki. Arkadaşlar, hiç aklınıza gelir miydi Amerika'da NBA'in erteleneceği? NBA ertelendi. Tenis maçları iptal edildi. Ayrı sahalarda oynuyorlar biliyorsunuz. Uluslararası Futbol Otoritesi kurumların hepsi iptal veya erteleme kararı aldı. Ve milyonlar, hatta milyarlar futbol insan hayatından önemli değildir cümlesini ana haberlerde, spor haberlerinde, gazetelerde devamlı konuşuyorlar. Şimdi koronavirüsü böyle bir şey oldu. Öyle mi? Yani bizi toplumun uyuşturucusu gibi seyircili oynanan bir spor dalını seyircisiz ve risk altında oynatıyorsunuz.
Beraberlikten, puan kaybından mada konuşuyorum. Çünkü ben Türk futboluna net 50 senemi verdim. Ve bir grubun temsilcisiyim. Kimseyi kırmak, kimseyi üzmek niyetinde değilim. Ama doğruları da söyleyeceğim tabii ki. Demin de söyledim. Bazıları söyleniyor. Ben söylüyorum. <clears throat> Sağlığımız söz konusu. Hayatımız söz konusu. Şimdi böyle de bir illet var. Bu da bir gerçek. Hepimiz yardımcı olacağız. Elimizden ne geliyorsa. Ama hiç bizim hayatımız, oyuncuların hayatı, hatta sizlerin. Şimdi burada 850 kişi akrediteli. Akreditasyon sahibi 850 kişi var. Bu diğer ekle beraber 1000 kişi. Hiç bu kadar yakın olduk mu birbirimize? Ya hani 1,5 metreden 1 metreden aşağı mesafemiz olmayacaktı. Oyuncuların öpüşmesine mani olabilir misiniz? İmkanı yok. Hepimizin hayatı tehlikede. Bu maç olmasa evde değil misiniz? Ve daha önemli bir şey var arkadaşlar. Demin onu da söyledim. Şimdi ertelense, bütün futbolcuları evlerine yollasak, bütün birimler evlerine gitse, olacak herhangi bir hadiseden kimsenin gocunması gerekmiyor. Çünkü özgür iradeleriyle, hür iradesiyle herkes kendini bu virüsten koruyacak. Ama bir tanemizden bir şey çıkarsa hepimiz karantinaya gideceğiz. Tüm futbol alemi. Buradaki top toplayıcı çocuklar da. Florya'nın her tarafını dezenfekte ettik. Antrenman sonrası Cuma günü herkes evine gittikten sonra oyuncular soyunma odasında cumartesi idmanda soyunmak istemediler. Her odayı kendilerine göre tekrar dezenfekte ettik. Yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Ama söylenenle eylem çok birbirinden örtüşmüyor. O yüzden <clears throat> bizde 1000 kişi olsa 9 maç, 9 bin, 10 bin kişi. 10 bin kişiyi hangi bilimsel yaklaşım ve tedbirle oynatıyorsunuz? 10 bin kişi. Hangi bilimsel yaklaşım ve tedbirle? Benim söylemek istediğim bu. Yoksa karar alınmışsa bizim muhatabımız Futbol Federasyonu. Şimdi Futbol Federasyonu çarşamba günü diyor ki seyircili oynayacağız. Akşam seyircisiz oynuyoruz deniyor. Perşembe Türk futbolundaki bir takımımız inşallah daha da iyiye gider. Seyircili oynanıyor demek ki müsait. Ama cuma günü Kasımpaşa, Göztepe, Rize seyircisiz oynanıyor. Cumartesi, pazar derbide seyircisiz oynanıyor. Bu arada çeşitli beyanlar var. Bir tanesi de başkan yardımcısına ait. Diyor ki söz konusu olamaz. Basından okuduğumu söylüyorum. Söz konusu olamazsa sen niye UEFA toplantısına gitmiyorsun? Telekonferansla buradan katılacaksın. Öyle ya. Madem söz konusu olamaz kati. Ya bu hafta içi söz konusu olursa? Şimdi 4 tane unsur var arkadaşlar. Ben olmazsam oyun olmaz. Futbolcu olmazsa oyun yine olmaz. Hakem olmazsa bu maç idare edilemez. Seyirci de olmazsa ne para kazanabilirsin? Taraftarın olmazsa maçın ne tadı kalır, ne tuzu kalır. Kimse de burayı takip etmez. Dünyanın bütün ileri ülkeleri futbolda ve her şeydeki herkes karantina, iptal, tehir, biz değiliz. Tamam. Peki bir kimse çıkıp federasyonun arkadaşlar bundan dolayı bir şey yaptık falan yok. Yaptım oldu galiba federasyon. Yok öyle bir şey. Biz de hakkımızı arayacağız, konuşacağız. Beşiktaş bizim hakikaten derbideki çok ciddi, önemli rakibimiz. Konuya teknik olarak geliriz. Buna rağmen takımımdan ben çok memnunum. Bir dakika koronavirüsü konuşulmadığı bir hafta olmamış. Hem uluslararası hem ulusal. Her şeyi takip ediyor. Yabancı oyuncularımız var hepimiz. Konsantre olmaları mümkün değil. Arkadaşlar, tadı tuzu kalmaz. Yapay olur. Yapay olur.
Korona ile ilgili söyleyeceğim bu. Ha bu arada bütün futbol severlere, bütün ülkeme buradan herkes lütfen dikkat etsin. Söylenenlere biz de astık. Bütün altyapımızı o çocukları bir an evvel gönderdik. Biz de astık bütün kaideleri, kuralları, işte el temizliğinden hepsine kadar bütün bilim adamlarımızı televizyonda dinliyoruz, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah ülkemizde fazlası görülmez. Ayrıca Sağlık Bakanımızın da her dakika bilgilendirmesine teşekkür ederiz. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu. Bakın. Ama inşallah ülkemizde bunu en iyi şekilde atlatacak.
Beyaz Seyir Sezgin Gelmez. Hocam biraz önce bir kelime söylediniz. 50 yıllık birikiminizden bahsettiniz.
Hı.
Ben de o 50 yıllık birikimi olan kişi olarak size bu soruyu sormak istiyorum. Salı günü UEFA'nın alacağı bir karar var. Ve o karara göre bazı şeylerin yeniden şekillenebileceği ortaya sürülüyor. Hatta biraz önce Futbol Federasyonu'ndan maçı izleyen bir yöneticiyle görüştüm. Biz de böyle oynanmasından yana değiliz. Seyircisizin maçın tadı tuzu yok. Ona göre bir karar alınabilir şeklinde konuştu. Sizce ne olmalı? Çok söylenti var. Mesela ligler bu şekilde tescil edilsin diyen var. Ertelensin diyen var. Bu şekilde devam etsin diyen var. Size bu 50 yıllık birikiminize dayanarak soruyorum hocam. Ne olmalı?
Ya sen mi bana soracaksın? Bana federasyon soracak. Sen bana ne soracaksın? Zaten problem burada. Problem burada.
Bir gazeteci olarak görüşünüzü almak istedim hocam.
Yani ben değil, birkaç tecrübeli arkadaşıma da soracak. Kulüpler Birliği toplantısında bu gündeme gelecek. Bakın arkadaşlar, hepsinin bize derneği var. Güzel bir soru sordun. Peki, Futbolcular Derneği sizce ne yapmalıydı? Şimdiye kadar çoktan toplanıp biz oynamıyoruz demeliydi. Diyemez. Antrenörler Birliği hiçbir şey diyemez. Dememiştir. Bize yıllarca en büyük hakaretler edildi. İki satır kınamadan başka o da 4. sayfada çıkar. Hakemler Birliği en ağır şeylere onlar maruz kalıyor Allah için. Çıkıp da bir şey demez. Diyemezler. Sendika olmadıkları sürece sadece bu halde kalacaklar. İşte bazıları her sene zaten genel kurul yaparlar. 15 kişi gelir, herkes el kaldırır, böyle devam eder. Şimdi ne demek istediğimi anlatabildim mi? Futbolun ana unsurlarını devreye almazsanız alacağınız kararlarda net olamazsınız. Hiçbir para tecrübeyi satın almaz. Yerine geçmez.
Başka bir şey söyleyeyim. 2 hafta sonra milli takım arası yok mu? Milli takım arasına kadar erteleseydiniz, milli takım arasında baktınız ki vakalar bitti, her şey bulundu, Allah'a şükür hiçbir şey yok. Bu arada çarşamba pazar oynardık. Olmadı, bu arayı da buna katardınız. Ya benim çocuklarımın canı neden önemli değil ya? Çocuklarım derken futbolcularımı söylüyorum. Kendi evlatlarımı tabii ki. Ama herkesin evladı. Böyle bir şey olur mu? Ben bunu kendi adıma konuşmuyorum. Bakın arkadaşlar. Ben hayatımda da kendi adıma bir şey istemedim. Ben bunu Türk futbolu adına söylüyorum. Ben bunu yani beraber biz ülke olarak her yerde beraber olabiliyoruz yeri geldiği zaman. Burada niye olmayalım ya? Seviyordum, sevmiyordum, beğeniyordum, beğenmiyordum. Hayır, öyle bir şey yok. Ben size başka da kusura bakmasın bugün söyledim de süre yok. Bu olağanüstü bir durum. Bakın şimdi biz Süper Lig'de oynuyoruz. Allah'a şükür imkanlarımız çok iyi. Bende hem kaseti hem raporu hem resimlenmesi var. İkincilik, üçüncülük ve Bal Ligi'ni soruyorum size. Allah yardım etsin onlara. Onlara Allah yardım etsin. Hadi bizden PTT bir nebze imkanlara sahibiz. Bir de o var. Bal Ligi'ni bir düşünemiyorum. Ya arkadaş, istediğinizi şampiyon ilan edin. Oynamayalım kardeşim eğer birilerine zarar gelecekse. Ama yani nedir bu? Ben bunu anlamadım ki. Ben paranoya yapan bir adam da değilim. Komplo teorileri de üretmem. Çok da itibar etmem ama hepimiz paranoyak olduk. Zaten biz alışkınız. Her sene bir zorluğa. Bizim için sorun yok. Biz zaten alışkınız. Yani bilgisayar oyunlarında var ya, hep zorlaştırır böyle her sene. Biz ona alışkınız zaten. Şeyler yükseliyor ya, seviyeler. Ama mantık olarak bana göre şu ana kadar olmalıydı. Başka bir veri vereyim size. Emin değilim ama hiç bu kadar kısır bir hafta geçirdi mi Türkiye Ligi? 1-0, 1-0, 1-0. Seyirci olsa böyle olmazdı. Bütün maçları söylüyorum. Bütün maçları söylüyorum. Maalesef üzülerek söylüyorum. Şu ana kadar da pek kimseden ses çıkmadı. Bundan sonra da pek çıkacağını zannetmiyorum. Başka?
Hocam her şeyi Mustafa Yaşar Yeni Birlik. Hocam her şeyi konuştuk ama galiba can alıcı soru şu. Birçok Avrupa kulübünde isim verilerek şu oyuncumuz virüse yakalandı, şu oyuncumuz hasta deniliyor. Galatasaray Kulübü bu maç ertesinde tüm ekibi ve futbolcularını böyle bir teste tabi tutacak mı yoksa belirtilere mi bakacak?
Galatasaray Kulübü takımı olarak ben başkanla devamlı zaten istişare halindeyiz. Ben şimdi basit bir örnek vereyim. İlk antrenmanımız çarşamba günü. 2 gün izin verdim. Hiçbir bu sene tarihte uzun milli takım araları hariç böyle izin vermedim. Çünkü oyuncuların psikolojileri bozuk. Bunların da ailesi var, çocuğu var, çocuğu var. Şimdi <clears throat> yani bu böyle devam ettiği sürece en sıkıntılı biziz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şu salonda şu anda 67 kişi var. Yani sizler ve bizler 67 kişiyiz. Çok da yakınsınız. Çünkü bir grup var. Ya bize bir şey olmaz. Herhalde biz onlardanız. Veya millet öyle görüyor bizi. Bir grup var panikçi. O da kötü. Ama işte buyurun. Yani söylemimizle eylemimiz arasında çok büyük farklar var. İnşallah, bir daha söylüyorum. Futbol aleminde bir şey çıkmaz. İnşallah. Çıkarsa hep beraber karantinaya gideceğiz. Hepimiz, siz de biz de. Böyle bu iş. Böyle bu iş. Maalesef. İşin teknik bölümüne gelince onu da atlamayalım emeklerini. Bir defa Beşiktaş'ı kutluyorum. Onlar da gerçi taraftar önünde oynamak isterdi. Sergen Hoca da elinin değdiği belli olmuş. Çok da başarılı bir hocalık yapıyor. Daha da olacak. Öyle görünüyor. Özellikle oyunun genel olarak hakimiyiz zaten. Top olarak da, yüzde olarak da, kontrol olarak da. Bir iki tane pozisyon verdik ama biz bayağı bir 18 içerisinde bulunduk. Ama gole ulaşamadık. Özellikle 3. bölgedeki sonuçlar alamamazdaki sebep son pasların, tercihlerin yanlış oluşuydu. Pas yüzdemiz özellikle 18 içerisinde diğer maçlara oranla daha düşüktü.
16 tane şut atmışız. Bunun 10 tanesi ceza sahası içerisinde. Bundan bir tanesini mutlaka yapmamız gerekirdi. Ama ben bunu atmosferin yapaylığına veriyorum. Yani eğer bir oyuncu bugün yürüyorsa, taraftar olsa koşar. Siz bile belki heyecanlanmadınız maalesef. O yüzden oyuncularımı da herhangi bir şekilde yermiyorum veya niye atamadık demiyorum. Sadece tekniğe de bir yine buna rağmen iyi oynadılar diyorum ve de iki takım oyuncularını da tebrik ediyorum. Hepinize de iyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun, dikkat edin.